Şu anda yanımda Bafra'da hayat hikayesiyle, sayısız başarılarıyla ve sihirli elleriyle ünlenen Zekiye Kurt bulunmakta. Sizleri Zekiye Hanım'la tanıştırmak istiyorum.
Önce kendime bir meslek ararken hayatıma yeniden başladım. Bir dönüm noktası oluştu. Halamın yönlendirmesiyle bu mesleğe başladım. Kendisine teşekkür ediyorum, Nurhan Parlak. Ailemin, annemin, babamın ve ablalarımın desteğiyle hayat hikayem başladı. Bir mücadele verdim 5 sene boyunca. Masaj okuluna gittim. Üniversiteye başladım. Masajla harmanlayabileceğim bir bölüm tercih ettim. Sürekli özel eğitimlere gittim. Kendimi çok geliştirmek, işimde uzman olmak için elimden geleni yaptım. Şu anda 2. üniversitemi okuyorum. Anatomimi yükseltmek için sağlık bölümü okuyorum. Elimden gelen her şeyi yaptım. Sıfırdan başladım. Çalışma dönemim oldu, okul hayatım oldu. Ondan sonra kendime artık dedim ki bir yer açmam gerekiyor. Bafra'nın gerçekten böyle bir yere ihtiyacı var. Amacım sadece insanların masaj denildiğinde aklına gelecek bir isim olmaktı. Kendime sıfırdan bir hayat çizmeye karar verdim ve işimde uzman olmak için kendimi eğitime verdim. Sürekli eğitimlere gittim, masaj okuluna gittim, ondan sonra üniversiteme başladım. Çalıştığım birkaç yerler oldu. Hamamda çalıştım, güzellik salonunda çalıştım. Artık dedim ki kendime bir yer açmanın zamanı geldi. 1,5 sene oldu merkezimizi açalı. Merkezimi açtığımda 2 koltuk bir sedyeyle açtım. Hani derler ya sıfırdan başladı. Benim tamamen hayat hikayem öyle. Yani tırnaklarımla geldim. Bir yere hep mücadele, bir koşturmayla geldim şuralara kadar. Şükürler olsun, amacım bir isim yapmaktı. İnsanlara gerçekten masajın önemini anlatmaktı. Ve onu başardığımı düşünüyorum. Bir yerlerdeyim şu anda. İnsanlara masaj denildiği zaman akla tek gelen isim olmaktı. Şu anda mesela gecenin geç yarısında ben telefonlar alıyorum. Zekiye Hanım tutuldum. Sabahın erken saatlerinde hakeza yine öyle. Öncesi sonrası sonuçlarımız oluyor. Siz de izlediniz. Çok güzel sonuçlarımız var. Bana boynu tutularak gelip de bir seansta tamamen sapasağlam giden insanlarımız var. Yani masaj tamamen sağlık. Masaj kendini yenilemek, aynı zamanda hem zihnini hem ruhunu yenilemektir. Masaj bir sanattır. Ben işimi çok severek yapıyorum. İşime aşırı derecede aşığım ve en iyisi olmak için uğraşıyorum.
Peki masaj çeşitlerimiz neler? Burada hangi masaj hizmetlerini verebiliyoruz?
Burada klasik masaj, medikal masaj, İsveç masajı, osteopati masajı, tetik nokta masajı, refleksoloji. Mesela refleksoloji çok harika bir masajdır. Vücutta bütün organların karşılığı ayaktadır. Aynı zamanda tamamlayıcı tıp olarak da uygulanmaktadır özel hastanelerde. <clears throat> El ve el ayak masajı, yüz masajı, yani aklınıza gelen her türlü masajın yapılmaktadır masajımız ve ben her masajın ayrı ayrı eğitimlerini, özel eğitimlerini aldım. Yani şimdi bu masaj çeşitleriyle çok farklı hastalıklara çözüm bulduğumuz oldu. Her türlü masaj yapılmaktadır yani aklınıza gelen taş masajı.
Birçok masaj çeşidi saydık burada. Bu masaj çeşitleri neye göre değişiyor?
Kişinin ihtiyacına göre tamamen bakıyoruz neye ihtiyacı var, kaslarımız ne durumda. Ona göre medikal masaj mı gerekiyor, işte taş masajı mı, klasik masaj mı, tamamen ona göre şekillendiriyoruz.
Masaj dediğimiz şey bir hastalık üzerine mi yapılır yoksa normal sağlıklı bir birey de masaj yaptırabilir mi?
Tabii ki. Masaj demek yeniliktir. Masaj tamamen zihnin, ruhun ve bedenin yenilenmesidir. Yani hiçbir problem olmayan insan da masaj yaptırabilir. Aynı zamanda psikolojik sıkıntıları ve duygusal anlamda da çok rahatladığını, günlük hayatına daha güzel adapte olduğunu görmektedir. Bizim amacımız zaten sağlıklı insanların da masaj yaptırması. Bana şu anda ağrılı olan insanlar geliyor ama benim istediğim her kesimden insan gelsin. Yani sağlığına yatırım yapsın masajla insanlar.
Yani biz röportajdan önce Zekiye Hanım'la sohbet ederken kendisi kas spazmı yaşayıp tutulmuş kişileri bile tek seansta gerçekten eski haline getirebildiğini gördük. Kendisinin gerçekten sihirli elleri var. Sizlere tavsiye edelim diyelim. Peki ekran başında izleyen izleyicilerimiz için sadece Bafra'ya mı hizmet veriyorsunuz yoksa izleyicilerimiz de sizden hizmet alabilirler mi?
Şu anda hani tabii ki merkezimiz Bafra'da ama bana işte Samsun'dan, şehir dışından ya tatil amaçlı ya da sadece benim için gelenlerimiz var. Yurt dışından çok hastamız var. Yani tatile geldikleri zaman muhakkak bana uğramadan gitmeyen hastalarımız var. Şu anda Bafra'da hizmet veriyoruz. İlerleyen zamanlarda ne olur bilmiyorum. Tabii ki işimde çok iyi olmak ve uzman olmak, herkese şifa dağıtmak, yani sizlerin ve hastalarımın tabiriyle sihirli ellerimi herkes görsün, herkes şifalansın, faydalansın tabii ki isterim. Nasip, hayat ne gösterecek? Şu anda hani 4,5-5 senede şuralara kadar geldik. Ne olacağını bilemem. Allah'ın takdiri. Yani yaşayıp göreceğiz.
Evet. Yaşayıp göreceğiz dedik. Peki burada ekibimizden bahsedelim isterseniz. Kaç kişi çalışıyor bu güzel merkezde?
Şu anda 3 kişiyiz. Terapistimiz var, yardımcımız var. Tamamen eğitimli bir kadroya sahibiz. Hakeza ben öyle, belgelerim, sürekli kendimizi eğitiyoruz. Asistanım, terapist Ceyda Hanım, Ceyda Keçeli aynı şekilde öyle. Aynı benim gibi o da hem çalışırken hem de kurslarına gitti. Benim yanımda mesleği öğrendi. İlayda Hanım yine hakeza öyle. Ben öncesinde zaten müşterilere nasıl davranacağımızı hastalarımıza, yani insanlar, bize gelen insanlar bizim davranışlarımız, güler yüzümüz, samimiyetimiz, yani en önemlisi bu. Biz buraya girdiğimiz zaman bizim problemim bile olsa ben unutuyorum. Ben merkezimde hastalarım gelmeye başladığı zaman her şeyi unutuyorum. Bu da işimi çok severek yaptığımdan dolayı karşıya yansıyor. O yüzden güzel sonuçlar alıyoruz.
Gözlerinizdeki ışıltıdan işinizi ne kadar sevdiğinizi biz zaten görüyoruz. İzleyicilerimiz de görüyordur eminim. Bu güzel hizmetleri verirken hijyene de dikkat ediyor muyuz? Biliyorsunuz ki tüm dünyayı etkisi altına alan bir pandemi sürecinden geçiyoruz ve temizlik bizim için çok önemli. Sizler bu konuda ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Hijyenimiz, yani gerçekten çok ben titizim o konuda ve hastalarımız da hijyenimize şimdi yorumlarda falan da gördünüz. Yani hem temizliğimiz için de öncelik geliniyor, hem güler yüzümüz, aynı zamanda temizliğimiz. Yani mesela teftişlerimiz oluyor. Teftişlerde bile diyorlar ki Zekiye Hanım çok temizsiniz, yani gelmemize gerek yok artık. Her şeyimiz tek kullanımlık, kişiye özel, hastalarımız kendileri de getirebiliyor. Bizim burada her şeyimiz tek kullanımlık havlularımız, terliklerimiz, her şey kişiye özel. Çok dikkat ediyorum. Her odamızda dezenfektanımız var. O konuda, hijyen konusunda içimiz çok rahat. Maskeli alıyoruz. Ateşleri ölçülüyor. Dezenfektanlarımız var her odada. Randevuyla alıyoruz. O yüzden hani bir kalabalık oluşmuyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Hiç şükürler olsun bir problem yaşamadık pandemi döneminde.
Evet, girişlerde ateşleri ölçüyorsunuz, maskesiz buraya kimseyi almıyorsunuz. Bunları zaten biz de yaşadık, bizler de biliyoruz. Peki Bafra halkı zaten sizi yeterince tanıyor. Sizden hizmet aldıklarını biz biliyoruz. Bafra'da da Zekiye Hanım oldukça bilinen biri. Tüm Türkiye sizi şu anda izliyor biliyorsunuz. Sizden hizmet almak isteyen kişiler için, sosyal medyada sizleri incelemek isteyen izleyicilerimiz için sosyal medya hesaplarımızdan bahsedebilir miyiz?
Tabii ki. Facebook hesabımız Zekiye Kurt. Instagram hesabımız Zekiye Kurt Masaj Merkezi. Zaten amblemimiz var. ZK olarak <laughs> göreceksiniz. Onun dışında Twitter hesabımız yok. Oradan bize ulaşabilirler. İletişim numaralarımız mevcut. Yani isteyen arayabilir. Yani sadece hani masaj anlamında da değil. Ararlar, ben bulundukları yerde onlara uygun terapistleri önerebilirim. Masajla ilgili aklına takılanları önerebilirim. Yani bilgimin, tecrübemin yettiğince insanlara fayda olmak da istiyorum. Benim burada amacım yani insanlara faydalı olmak. Yani bizim tamam mesleğimiz bu, para kazanacağız ama önceliğimiz para değil. Önceliğimiz şifa dağıtmak, dua.
Ben dualarla ayaktayım. Ben şuralara gelebildiysem dualar sayesinde. O yüzden elimden geldiğince insanlara fayda vermek istiyorum. İnsanların kalbinde bir iz bırakmak istiyorum.
İşinizi bu kadar güzel yapmanız ve güler yüzünüz için ben size tekrar teşekkür ediyorum. Verdiğiniz bilgiler için de yine aynı şekilde teşekkürlerimi iletiyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Herkesi masaj yaptırmaya davet ediyorum. Merkezimize davet ediyorum. Bizim Bafra'da sloganımız sihirli dokunuş ile Bafra'da ağrılı kadın kalmasın. Türkiye'de ağrılı kadın kalmasın. Çıkın çıkın gelin. Bir de kadınlara şunu söylemek istiyorum. Hiçbir zaman vazgeçmeyin. Hayatınıza başınıza ne gelirse gelsin mücadele etmekten vazgeçmeyin. Kadın isterse yapamayacağı şey olmaz. Ve ben bunun bir örneğiyim, canlı örneğiyim. Yani yılmayın. Hayat yaşamaya değer.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizleri başarı öyküsüyle ve kadınlara ilham olan hayat hikayesiyle yaptığı başarılı işlerle Zekiye Hanım'la tanıştırdık. Sizler de masaj yaptırmak ve Zekiye Hanım'ın bu güzel hikayesini dinlemek, kendisiyle bir çay kahve içmek istiyorsanız iletişim bilgileri mevcuttur. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.